Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde beyti kebabı nasıl yapılır hep beraber görelim. Efsane bir lezzet. Bundan sonra dışarıda beyti kebabı yemeyeceksiniz. Ev ortamında kendi elinizle yapacağınız beyti kebabının tadına doyum olmayacaktır. Öncelikle kasaptan zırh kıyması alalım. Normal kıyma ile de beyti yapılabilir fakat en doğrusu zırhla yapılandır. Hazırsanız malzeme listesine geçelim. Öncelikle yarım deste maydanozu, 2 adet sivri biberi ince ince doğrayalım. 6 diş ezilmiş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı pul biber. 1 kilo kıymayı geniş bir kaba alalım. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı pul biber, 6 diş ezilmiş sarımsak, 2 adet sivri biber, yarım deste doğramış olduğumuz maydanozumuzu da ilave ettikten sonra elimizle yoğuralım. İyicene yoğurarak malzemelerin birbirine geçmesini sağlayalım. Barbekü veya mangalı hazırlayana kadar kıymayı 1 saat kadar dinlendirelim. Yassı geniş şişlere videoda görüldüğü gibi el yordamıyla sıkıştırarak yapıştırıyoruz. Arada bir elimizi suya değdirerek bu işleme devam edelim.
Kilo kıymadan 10 şiş beyti kebabı çıkıyor. Barbeküye alalım ve önlü arkalı arzu ettiğimiz kıvamda pişirelim. Kimisi çok pişmiş sever, kimisi az pişmiş sever. Siz arzu ettiğiniz şekilde pişirin. Afiyet ile tüketin. Birebir ölçüye sadık kalırsanız aynı şekilde bir beyti kebabı yiyebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi ve bildiri zilini açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.